Evet arkadaşlar, web sitesi tasarımı dersinde size bir ödev verdim. Bu ödevi ne zamana kadar yapacaksınız? yirmi yedi Haziran Pazar günü ne kadar zip formatında sıkıştırıp belirttiğim adrese göndereceksiniz. Önce ödevimizin konusu ne arkadaşlar? Ödevimizin konusu güncel programlama, özellikle web programlamayı anlatan eğitim kanallarında da çok kullanılıyor. Bu iş başvurularında da adaylardan istiyorlar. Popüler sitelerden birinin klonunu yapmanızı istiyorum. Klon ne demek? Siteyi birebir taklit ediyorsun arkadaşlar. Burada illegal bir taklit değil, şey yapıyorsun. Yani o sitenin yaptığı işin aynısını sen yapan bir site e, gerçekleştirmeye çalışıyorsun. Buradaki amaç e, oradaki işte programlama tekniklerini, e, tasarım tekniklerini ne kadar kullanabildiğini göstermek. E, Şunu özellikle e, üzerine basarak e, söylüyorum arkadaşlar. Bu e, dersimiz bizim henüz tasarım olduğu için e, arka tarafını yapmayacaksınız. Yani veri tabanına kayıt ekleme, kayıt silme, oturum açma. Sadece ben sizden görsel kısımları tasarlamanızı istiyorum. Görsel kısımları tasarlamanızı istiyorum. Örneğin Twitter nokta com. Mesela işte ilk sayfada, ana sayfada ne varsa Twitter nokta com'un ana sayfasında olan görsel kısımların tasarımını yapıyorsunuz ve bir alt sayfayı tasarlıyorsunuz. İşte bir alt sayfa ne olur? Oturum açma sayfası olur. Ama tabii oturum açma işlemleri gerçekleşmeyecek. Sadece ne olacak? İşte kullanıcı adı ve parolanın girişinin olduğu kısım olacak. Yani tasarım olarak ben kıyaslayacağım senin yaptığın siteyle orijinal siteyi ne kadar benziyorsa ne kadar benziyorsa o kadar bir yarışma gibi yüksek bir ne olacak? Not alacaksınız. O kadar başarılı sayılacaksınız yani. Bu ileride iş, az önce söylediğim gibi ileride iş başvurularında da karşınıza gelebilir. Ee, mesela sizden işte bir iki gün içerisinde işte şu sitenin e, klonunu tasarlamanı istiyorum diyorlar. İşte götürüp yapıyorsun veya işte sınırlı bir süre içerisinde. Neyse, önümüzdeki dönem işte e, internet programcılığında veri tabanı işlemlerini de gördüğümüz zaman e, bu sefer de şey yapacağız. Arka tarafını yapacağız. O sitelerin e, bu yöntemi ilk defa kullanıyorum. Bu ödev yöntemini ilk defa kullanıyorum arkadaşlar. Bu site klonlarını yapmak hem e, önümüzde somut bir örnek olmuş oluyor. E, sen de kendini ölçmüş oluyorsun. İşte arka tarafta neler var e, onu e, görmek mümkün oluyor. Mesela YouTube'a girelim arkadaşlar. YouTube'da e, şöyle e, şuradan e, ne diyelim?
Instagram clone diyelim. YouTube. Bakalım Instagram clone da neler yapmış arkadaşlar. Bakın bu React Native ile yapmış e, şeyi, Instagram klonunu. E, bu şeyi de kullanmış. Yani arka tarafta tabii veri taban işlemlerini de kullanmış. E, gördüğünüz gibi şurada şeyi bir görelim. E, sitenin son halini bir görelim. Ne yapmış? En son hali, en son halini şuralarda görebilirsek. Şu mu? Göremedik. Mesela şöyle, işte bu büyük ihtimalle kullanıcı panelinin sayfası gibi. Mesela ne var? Twitter clone diyelim mesela. Bakın bu arkadaş ne yapmış? Twitter'ın Vue.js'le ben önümüzdeki dönem bunu size önümüzdeki yıl anlatmaya çalışacağım. Bakın şöyle gerçek Twitter'a benzeyen bir ne yapmış? Klon gerçekleştirmiş bu arkadaş. Gördüğünüz gibi böyle bir uygulama yapmanızı istiyorum. Bakın şurada sol tarafta tasarım yapıyor. Bakın bunlar şey tasarım, görsel tasarım kısımları. Ee, sağ tarafta da ne var? Ee, sitenin çıktısı var. Bakın e, lokalde çalışıyor arkadaşlar. Farkındaysanız. Ne yapıyorsunuz böylece? Kendi tasarım yöntemlerinizi, tasarım yeteneklerinizi kullanarak e, böyle bir sayfa gerçekleştiriyorsunuz. E, dediğim gibi e, ilk etapta yapmanız gereken e, bunun e, görsel tasarımını yapmak. Ondan sonra arkadaşlar şu adrese gönderiyorsunuz. E, bu adrese gönderiyorsunuz. E, bu Google e, formları, çünkü şey Office e, zipli dosya kabul etmiyor maalesef. E, sadece dokümanları ve P D F'leri kabul ediyor. E, Google'dan bir hesap oluşturmanız gerekiyor bu durumda. Siz bilgisayarcı olduğunuz için muhtemelen hepinizin e, Gmail hesabı vardır. E, bir Gmail hesabı oluşturmanız gerekiyor. Hesap oluşturduktan sonra şuradan e, ne yapacaksınız arkadaşlar? Şu form açılınca e, yükleyebiliyorsunuz ödevinizi. Şurada e, şey var. Daha önce yüklediğiniz şeyleri bakın şöyle. E, ben bugün yüklediğim için denemek amacıyla e, şey yapabiliyorsunuz, düzenleyebiliyorsunuz. İşte ödevinizi falan değiştirebiliyorsunuz. Sonraki adım işte şurada ödev, bakayım bunu silebiliyor musun? Ee, Ödevinizi yükleyin gerekli. E, muhtemelen bunu silme seçeneği de vardır.
Yok hocam, sadece en son ne yaptığınızı gösteriyor size. Silme yapamıyoruz.
En son yüklediğini yeni bir dosya yükleyemiyorsun üzerine değil mi? Bunun seçeneklerine ben bakarım tekrar.
Evet.
E, muhtemelen yükleme, e, tekrar yükleme şeyi de olur.
Siz, siz izin verirseniz oluyor hocam.
E, ha, tamam, ben onu tekrar bakayım.
Sizin izin vermeniz gerekiyor.
E, tekrar yükleme şansınız da olur. E, silme şeyi varsa, ihtimali varsa onu da ben yüklerim. E, bunu da Google Form'dan da ilk defa ödev için kullanıyorum. E, bunun için bir kere daha söylüyorum. Bir Gmail hesabı almanız gerekiyor. Böylece ödevimizi arkadaşlar ne yapacağız? Şeyden göndereceğiz. Ee, biz zip formatında sıkıştırıp e, buradan göndereceğiz. Son tarih yirmi yedi Haziran iki bin yirmi bir. Yani e, finallerin ilk haftası, ilk günleri. E, tabii o zamana kadar bırakmayın. Yani e, şu mazeretle gelmeyin karşıma arkadaşlar. Ya final haftası geldi yapamıyoruz, finallere çalışıyoruz yapamıyoruz diye gelmeyin. E, çünkü finallere daha bir ay var neredeyse. E, şimdiden ne yapıyorsunuz? Neredeyse değil, tam olarak bir ay var. E, şimdiden yapmaya başlasanız zaten en fazla bir haftanızı alır. Ve şunu söyleyeceğim arkadaşlar, e, bunu söylemeyi unuttum. Tasarladığınız sitelerde e, derslerde anlattığımız H T M L, C S S, JavaScript ve Bootstrap e, gibi araçları kullanıyorsunuz. Kesinlikle başka bir template, yani mutlaka internette vardır. Mesela Instagram template'i, Twitter template'i falan. E, Bunlarla karşıma gelmeyin. Template olduğunu gördüğüm an e, arkadaşlar e, ödevinizi geçersiz sayarım. Bak bunu da söylüyorum. Şu anda kayda geçiyor. Ben bunu da yükleyeceğim. Bu videoyu da yükleyeceğim sisteme. E, template ile karşıma gelmiyorsunuz. Tasarımı tamamen kendiniz yapıyorsunuz. İlave bir şey de olmayacak. Hani e, ana sayfada, o sitenin ana sayfasında ne varsa, e, o sitenin ana sayfasında ne varsa onu ben içiyorum, istiyorum. E, içerik olarak farklı bir şey olabilir. Mesela Bartın Üniversitesi'nin ana sayfası diyelim arkadaşlar. Bartın Üniversitesi'nin ana sayfasında şu şekilde şeyler var mesela. İşte duyurular var, haberler var. E, siz buradaki duyuruları kopyalayıp mesela şuradaki metinleri kopyalayıp e, sabit olarak, yani veri tabanı olarak değil de e, sabit olarak kullanabilirsiniz. E, bunu şuradaki resimleri kullanabilirsiniz. Ama tasarım olarak linkler, e, işte sayfanın şu şu geçişler falan şeyde var. Bootstrap'ın sitesinde var. Bunun nasıl yapıldığına bakarsınız. E, hem bunları da e, öğrenmiş olursunuz. E, site teknolojisi olarak e, aynısını istiyorum. Ama buradaki içerikleri ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Logoyu, işte bu yazı tiplerini falan e, kullanmanızda bir sakınca yok. E, şimdi bakayım sorulara bakalım. Sorularda ne var? Hocam merhaba hocam, ben e, Arkadaşlar, ha, o C S S'leri kendiniz yazın arkadaşlar. Çok karmaşık şey değilse, Kerem sormuş, e, tasarımları kendiniz yazın. Ama e, C S S tasarımları kullanabilirsiniz. Hazır şeyler. Mesela e, hazır C S S tasarımları kullanabilirsiniz. E, örneğin bu işte Bootstrap gibi, zaten o da bir C S S kütüphanesi. E, R A R olmaz mı diyor. R A R'ı kabul etmiyor arkadaşlar. E, Google R A R yüklemeyi kabul etmiyor bildiğim kadarıyla. E, zip olarak sıkıştırın. Bana Udemy denk gelmiş. E, video oynatma falan. Video oynatma, e, bir tane örnek videonun, YouTube'dan videonun şeyini koyarsın, linkini koyarsın frame olarak e, Uğur, tamam mı? Yani herhangi bir videonun linkini koyarsın. Video yüklemeyeceksin. Sadece YouTube'dan örnek bir videonun e, linkini koyarsın. E, orada videoyu gösterir. Yani şey değil. O zor bir şey değil. Hocam peki atıyorum Bootstrap kullanmadık. Puan alıyor muyuz? Arkadaşlar siteniz şey olacak, responsive olacak. Yani o yüzden Bootstrap kullanmaya gayret edin. Mesela Bartın Üniversitesi'nin ana sayfasında Bootstrap kullanmamışlar. Kendileri geliştirmişler ama e, çok da esnek değil. Bakın mesela burada şöyle bir sıkıntı var. E, siteyi şey yaptığımız zaman e, responsive olmuyor. Gördüğünüz gibi. Responsive olmuyor. E, tasarımı kendileri yapmışlar burada. E, C S S stillerini falan kendileri yapmışlar. E, burada şey kullanmışlar. Pro siteyi siteleri geliştirmek için Python kullanmışlar. E, bakın şöyle F beşe basıyorum. E, gene aynı şekilde açılıyor. E, Bootstrap kullansa, kullanırsanız e, responsive olması bakımından sizin için daha kolay olur. E, artık çünkü bütün siteler hemen hemen başka şeyler de var. Mesela seçenekler de var Bootstrap yerine. E, Google'ın Material Design e, kütüphanesi falan var. E, e, onları da kullanabilirsiniz ama e, ben onları göstermediğim için siz Bootstrap kullanmaya gayret edin çünkü e, Bootstrap çok yaygın. Yani e, hemen hemen bütün sitelerde Bootstrap kullanılıyor. Geçişleri yapsanız iyi olur. E, geçişler basit arkadaşlar. E, şeyde var. Mesela Bootstrap'ta var. E, bakalım oraya. Şunu ben kapatayım.
Bakın W Schools'ta var. W Schools'ta bile var. Bak Bootstrap Carousel diye. Ee, şuradan görüyor musun? Yani sizin yapmanız gereken arkadaşlar ne? Ee, şuradaki kodları kullanmak. Yani şu kodları alacaksın, içeriğini kendine göre değiştireceksin. Tamam mı? Bunlar basit şeyler. Biraz da kendinizi zorlayın arkadaşlar. Yani şunu görmedik, bunu görmedik, şunu kullanamam, bunu kullanamam değil. Mesela ben şu geçişleri size anlatmadım ama yani şuradaki her şeyi anlattım. Tamam mı? Şuradaki her şeyi anlattım. Ee, artık benim anlattıklarımı bilerek, e, kullanarak siz her şeyi ne yapacaksınız? Ee, siz her şeyi e, yapabilecek durumdasınız. Ee, JavaScript'i anlatmadım henüz. Ee, JavaScript'i de e, bu dönem sonuna kadar e, giriş seviyesinde anlatacağız. Önümüzdeki dönemde JavaScript'e devam edeceğiz. Onun dışında bir tasarım için e, görmeniz gereken her şeyi e, artık yemek yapmayı biliyorsunuz yani. Yemek yapmayı, temel yemek yapma kurallarını bildikten sonra her yemeğin yapılmasını e, önceden görmüş olmanıza gerek yok. Haber sitesi, haberleri tıkladığımızda haberi göstersin mi? Hepsini göstermesine gerek yok. O haber siteleri şey olacak arkadaşlar. E, kim sormuş onu? İlayda. E, haber sitesi. Ya bu benim aklıma geldi böyle bir haber sitesi de olsun diye. Buradaki şeyler çok kalabalık olmadığı için bunu kullandım. Çok fazla yazı falan yok diye. E, görsel olarak ana sayfa buna benzeyecek. E, yalnız şunlar sabit ol- olacak. E, haber sitesini yapacak olan herkes için söylüyorum arkadaşlar. E, şunlar sabit olacak. Mesela bir tanesine tıkladığınız zaman, mesela şuna tıkladığınız zaman alt sayfa, bir tane alt sayfa olsun dedim ya. Şurası açılacak ama e, şu sayfayı da sabit yapacaksın yani. Şu sayfa bir tane diyelim ki haber bir nokta H T M L diyeceksin. Bunu ne yapacak? Açmış olacak. Bakın şunu yapmanız biraz zor olabilir. E, şunu görüyor musunuz? Yükseldikçe burada bir JavaScript kullanılmış e, arkadaşlar. Burada JavaScript kullanılmış. E, şurada değişiyor bakın. Menüler falan değişiyor. Bunu yapmanız zor olabilir. Bunu yapmanızı beklemiyorum ama şu menüyü, şuradaki logoyu, tamam mı? Bu logonun aynısını kullanacaksınız zaten. Buradan kopyalayabilirsiniz bu logoyu. Ama şu geçiş dediğim gibi şu geçiş zor olabilir. Bakın o Euronews'un kaybolması falan burada JavaScript kullanılmış. Onu yapmanızı beklemiyorum ama görsel olarak açtığım zaman ben bu sitenin mesela Euronews sitesi olduğunu zannetmem lazım. O kadar benzeyecek. Mobil uyumlu olmazsa not kırar mısınız? Evet. Ee, Sefa az önce de söyledim. Bootstrap yaparsanız zaten siteleriniz ne olur? Mobil uyumlu olur.
O yüzden özellikle diyorum responsive yapın, Bootstrap'la responsive yapın ki e, bu işi bir de şey olarak düşünün arkadaşlar. Yani kendinizi geliştirmek için e, geliştirmek olarak düşünün. Eğer bu işi yapacaksanız, e, web tasarımıyla ilgilenecekseniz e, ne yapmanız lazım? E, böyle bir projeyle uğraşmanız lazım. Yani bu projeyle uğraştığınızda e, tasarımı e, önemli ölçüde halletmiş olursunuz. Hani şunu yapmazsak, bunu yapmazsak değil, yapmaya çalışın. Tamam mı? Mesela ben şunu yapmanıza gerek yok dedim. Mesela şuradaki Euronews yazısının kaybolmasını yapmanıza gerek yok dedim ama sen uğraş, yapmaya çalış. Tamam mı? Evet, renkler birebir aynı olacak arkadaşlar. Ana sayfanın renkleri. Mesela Twitter'da falan şey var. E, koyu tema, açık tema. E, ben onu size bırakıyorum. Bir tanesini yapacaksınız onun. İşte ister koyu tema kullan, ister açık tema kullan. E, hangisini kullanırsan kullan ama e, işte renkler, dediğim gibi siteye baktığım zaman e, siteye baktığım zaman ben onun e, o site olduğunu zannetmem lazım. Yani o kadar ki benzeyecek. Yani ben şuraya aldım Euronews koydum veya Twitter koydum. Alt tarafı istediğim gibi tasarlıyorum deme e, şeyimiz yok. Bunu biraz şey olarak düşünün arkadaşlar. Bir kere daha söylüyorum. Kendinizi geliştirmek için bir fırsat olarak düşünün. Mesela ben de çalışıyorum. E, ben de şu anda şey çalışıyorum mesela. İşte Node.js öğrendim. E, bu e, sene başından beri e, çalıştım. Önümüzdeki dönem size anlatmayı düşünüyorum dedim ya. Ondan sonra React çalıştım. İşte Vue nokta J S'le çalıştım. Ee, işte Angular çalışıyordum, vazgeçtim Angular'dan çünkü Angular artık e, kullanılmıyor. E, ondan sonra e, bunun için böyle e, kendimde küçük küçük projeler geliştirdim. Yani mesela geliştirmeye çalıştım diyeyim. Hani e, öğrenme ancak böyle oluyor. Yani ve öğrenmenin yaşı yok. Gördüğünüz gibi biz de e, ne yapmaya çalışıyoruz? Yeni şeyler öğrenmeye çalışıyoruz. O yüzden e, mesela bunu yaptınız diyelim. Önümüzdeki dönemde bunun veri tabanını yaptınız e, şeyle. E, Node.js kullandınız, Express kullandınız filan, e, bunun veri tabanı yaptınız. İşte MySQL üzerinde veya MongoDB üzerinde bir iş başvurusunda bulunduğunuz zaman götürüp onu gösterirsiniz arkadaşlar. Bak arkadaş dersiniz. Ben işte Euronews'in klonunu yaptım. Bakın şöyle çalışıyor. İşte buna işte ziyaretçi formu eklersiniz, sosyal medya eklentileri eklersiniz, A P I'ler falan eklersiniz. O zaman e, işe kabul edilme şeyiniz falan çok e, ne olur? Yüksek olur. Yani bunu kendinizi geliştirmek için bir fırsat olarak e, görmenizi istiyorum. O yüzden e, bunu bir angarya olarak, bir yük olarak ne yapmayın? Görmeyin. Evet, başka sorumuz var mı arkadaşlar?
Kaç kişi var şu anda şeyimizde? otuz bir kişi olmuş. İyi, bayağı şey var, katılımcı var. Evet, e, sadece indeks sayfası ve bir tane alt sayfa Cihan. E, bir tane alt sayfa olacak. O alt sayfa şurada olduğu gibi şey olabilir. İşte bir habere tıklandığı zaman açılan sayfa olabilir. E, veya ne olabilir? İşte e, mesela ne olabilir? İşte bir login oturum açma sayfası olabilir. E, bunun gibi. Veya işte hakkımızda sayfası olabilir. E, bir tane ne yapacaksınız? Alt sayfa yapmanızı istiyorum. Bakın şu şekilde bu site bayağı uzun. Ee, burada mümkün olduğu kadar her bir şeyden e, yapmaya çalışın. Her bir örnekten yapmaya çalışın. Bakın mesela şöyle e, sosyal medya linkleri var. E, sitenin alt kısmında. Evet, burada başka söylememiz gereken arkadaşlar, söylememiz gereken e, başka ne var? Başka bir şey yok. Ee, bu hafta başlayın arkadaşlar, tamam mı? Bu dersten sonra başlayın. Ee, önümüzdeki hafta e, şöyle yapalım. E, yaptıklarınızı gösterin. Tamam mı? Önümüzdeki hafta yaptıklarınızı, önümüzdeki hafta ders saatinde yaptıklarınızı gösterin. Hem e, önümüzdeki hafta için bir performans puanı almış olursunuz. Hem de e, doğru yolda olup olmadığınızı teyit etmiş oluruz. Tek tek bakarız. Ekran paylaşımından, Zoom'dan ekran paylaşımı yaparız. Tek tek bakarız. Yani e, doğru yolda olup olmadığını görmüş olursunuz. Ondan sonra hocam ben yanlış anladım, işte şöyle yapmam gerekiyor zannettim falan gibi şeyler, e, gerekçeler olmamış olur. Önümüzdeki haftaya kadar e, bir, bakın bir kere daha söylüyorum. Önümüzdeki haftaya kadar bana bir ön gösterimde bulunun. Yani bir diyelim ki ne olacak bu? Bir e, proje gerçekleştireceksin. Ne yapıyorsun? Önce bu projenin planını çiziyorsun, değil mi? Ana hatlarını belirliyorsun bu projenin. Önümüzdeki dönem e, sizden bu ana hatları e, bana göstermenizi istiyorum. Şöyle bir ikişer dakika herkes ne yapabilir? Gösterebilir. Sorusu olan varsa sorusunu sorar. E, Böylece e, böylece ne yapmış oluruz? Doğru yolda olup olmadığımızı tespit etmiş oluruz. Ödevi yüklemek için acele etmeyin. Hemen yüklemeyin. Yani bitirseniz bile hemen yüklemeyin. Ee, Bir, önceden bir gösterebilirsiniz derste veya ders dışında. E, bu ödev için ayrıca özel bir oturum da yapabiliriz e, herhangi bir saatte. Hafta sonu da olabilir, hafta içi herhangi bir saatte olabilir. E, ondan sonra yükleme yapabilirsiniz. Yani hatanız varsa hatanızı görmüş olursunuz. Evet, başka sorunuz yok herhalde. Evet, Amazon için bir indeks bir de ürün detay sayfası yapsam olur mu diyor. Olur. İyi olur. Amazon'u bir açalım. Amazon nerede? Amazon nokta com yedi numara. Şöyle bir bakalım. Evet, şu sayfayı yapacaksınız arkadaşlar. Şöyle ana sayfada şunları, şu görselleri yapacaksınız. Tabii bunların e, üzerine gelince link olacak ama e, basınca açılmasına gerek yok. Ama mesela şurada herhangi bir ürünün detay sayfasına girdiğiniz zaman e, şöyle e, Facebook için detay sayfası ne olabilir? Facebook için detay sayfası ne olabilir arkadaşlar? E, yani bir şeye tıklayınca e, bir e, işte ne deniyor onlara? E, zaman tünelindeki bir etkinliğe, içeriğe tıklayın, paylaşıma tıklayınca onun şeyi açılıyor ya. İşte alt yorumlar filan ve işte şey uzuyor. Yazılan metin varsa metin daha detaylı olarak görünüyor. Ve işte resim varsa resimler görünüyor. Böyle bir şey olabilir. Ve işte dediğim gibi oturum açma sayfası olabilir. dört numarayı değerlendirebilir misiniz? dört numarayı değerlendirelim. Nasıl değerlendirelim? Udemy. Ee, Udemy. Arkadaşlar şu işte, yani şurayı yapacaksınız. Şey, e, Uğur. Yani Udemy'ye girdiğin zaman şurada ne var? Bunlar. Yani şu arama butonu olacak, şey düğmesi olacak. Ee, şey text box'ı. Ee, ondan sonra e, ama tabii arama gerçekten yapmayacak. Mesela burada arayabiliyorsunuz. Değil mi? Değil mi? Web design dedik. Şuraya bastığınız zaman bakın arama yapıyor. Tabii sizden arama yapmanızı beklemiyorum. Yani bu olmayacak ama e, açtığınız zaman şunlar gelecek karşınıza. Yani şu anki şu görüntüyü kullanabilirsiniz mesela. Şunu kullanabilirsiniz. E, ama bunlar ayrı ayrı. Tabii ekran fotoğrafını çekerek değil. Yani mesela şunlar şu geçiş olacak. Tamam mı? Şu üzerine geldiğiniz zaman bir link olacak. Mesela bakın şurada link veriyor ya. Şurada altta link veriyor bakın. Ama tabii o linke tıkladığınız zaman o linkin açılması gerekmiyor. Ama ne olması lazım? Şuradaki içerikler, şuradaki menüler, evet son on dakikamız, menüler olacak.
İşte şurada oturum açmış olan bir kişinin işte bakın adının ilk harfleri görüntüleniyor. Bunun gibi seçenekler. Konteyner tıklandığında yönlendirme yapabilir miyiz? Konteyner tıklandığında mı? Şurası mı? Nasıl yönlendirme? Ya mesela şöyle işte yazılım geliştirmeye tıkladığın zaman işte şu yazılım geliştirme sayfası açılabilir. Burada şöyle şunlar açılabilir. Tamam. Burada şu şekilde böyle bir alt sayfa açılabilir. Çok uzun yani şunları detaylı böyle elli tane şey yazmanıza gerek yok. Çünkü bu aşağı indikçe şey diyor bu sayı artıyor. Açmanıza gerek yok ama şöyle en azından ekran açıldığı zaman şu ilk ana sayfada karşına gelen şeyler şu kadarlık bir kısım ne olacak? Görüntülenecek. Mesela bakın linke tıkladığınız zaman genelde sitelerde böyledir arkadaşlar. yirmi yedi Mayıs'ta sona eriyor. Evet, indirim varmış Udemy'de arkadaşlar. İndirimlere bakabilirsiniz. İşte buraya tıklayınca ne oluyor? Ana sayfa açılmış oluyor. Bunun gibi. Mesela alışveriş sepeti falan isterseniz yapabilirsiniz. Evet, başka ne var? Başka bir sorunuz yok herhalde. Evet. Süremiz de bitiyor arkadaşlar. Ee, kaydı durduruyorum. Yeteri kadar açık oldu herhalde.